Merhabalar sevgili dostlar, Zihin Kodlama üçüncü Seçenek programına tekrar hoş geldiniz. Her bölümde olduğu gibi tabii ki yanımızda yeni bir misafirimiz var. Az sonra da kendisini tanıyor olacağız. Hayatta bir insanın hayatındaki her şey zihni midir? Kesinlikle evet. Peki biz bunu nasıl anlayabiliriz? Öncelikle gerçek anlamda zihnin ne olduğunu, hayatı nasıl algıladığımızı ve algıladıklarımızla beraber anlam kattıklarımızla hatta beraber nasıl bir gerçeklik var ettiğimizi gerçek anlamda anlayarak. Peki bunu nasıl anlayacağız? E, tek bir yol var, o da zihnimizi eğiterek. Yani bir insan nasıl dö- dönüşüyor? Her şey, hayat zor, yaşamak zor, o zor, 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 zor. Peki bir insan nasıl bu zihin yapısını dönüştürerek o dönüşümü kendi gerçeği haline getirebilir? E zihnini eğiterek. <laughs> Yine geldik aynı konuya. Ve şu an itibariyle hemen Muhammed Bey'i sizi tanıyalım.
Öncelikle burada olmak benim için bir onurdur. Teşekkür ederim hocam.
Keyifle, çok sağ olun, karşılıklı.
İsmim Muhammed Yaşar, bilgisayar öğretmeniyim. Edirne'de ikamet ediyorum. Zihin kodlama eğitimi benim için hayatımda gerçekten bir dönüm noktası diyebileceğim bir eğitimdi. Sonrasında akademi süreci devam ediyor. Yani keyifli.
Süper, harika. Ee, o zaman ilk sorumla hemen başlayalım. Her insanın hayatında olduğu gibi konular belli zaten, o altı konu. Sizin hayatınızdaki konular neydi ve bu konularla ilgili zihninizde var ettiğiniz hikayeler nedir?
Benim hayatımdaki en büyük konu bir arayış içinde olmam ama neyi aradığıma dair bir fikrimin olmaması.
<laughs> Muhteşem bir tanım.
<laughs>
Bir insan ne aradığını bilmiyorsa neyi arıyordur?
Ya <laughs> işte mutluluğu arıyorum diyorum kendime ama <laughs> gerçekten mutluluk nedir ona dair bir fikrim yok. İnşallah bulacaktım yani. <laughs> Böyle birçok araştırma yani çünkü bize sunulan bir hayat çizgisi var. Yani deniyor ki böyle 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 ilerleyeceksin.
Hı hı.
Bunun toplumsal algı olduğunu tabii ki sonradan görüyorum ya da öğreniyorum. Sonrasında işte mutlu olacağım ya da işte bir şey yapacağım, başarılı olacağım vesaire vesaire hikayeler varmış aslında hayatımda. Sonra durdum. Hani aramakla bulunmaz diye bir şey var ya, hani siz de hatta diyorsunuz insanların en büyük yanılgılarından birisi bir şeyleri böyle ara, arar ama ne <laughs> aradığına dair bir fikri yoktur.
Hı hı.
Benim de o hikaye. Yani benim aslında en büyük şeyim sürekli bir arayış içinde olmam ama abi neyi arıyorum?
Hı hı.
Niye arıyorum? Bulduğumda nasıl bileceğim <laughs> arama, aradığım şeyi bilmiyorsam gibi sorulardı.
Aynen.
Yani gerçekten mesela zihin kodlama eğitimiyle bu arayışın bitmiş olmasından çok mutluyum.
Harika, muhteşem.
<laughs>
Kesinlikle günümüzde insanların en çok yaptığı şey hep bir şeyleri aramak. Yani öncelikle mesela diyelim ki ben şimdi bu kupayı aramak istiyorum ama bu kupanın ne olduğunu bilmem gerekiyor ki gördüğüm zaman anlayayım, ha bu kupa. E, bir insan öncelikle arayacağı şeyi sorgulamıyorsa onun gerçekte ne olduğunu gerçek anlamda anlayabilir mi? E, anlayamaz. Dolayısıyla insanlar aslında ne aradığını bilmeden bir şeyler aradığını söylüyor ve bu sonsuz bir kısır döngüdür. Hep arayış içerisinde olmanın doğal sonucu.
E, bir önce ön, ilk adımda biz gerçek anlamda sorgulamanın ne olduğunu bildiğimizde o zaman ne aradığımız hakkında bir fikrimiz olur. Onun arayarak bulacağımız bir şey olup olmadığı hakkında da ikinci etapta başka bir fikrimiz olur. Olduğu gibi. Peki e, bu noktada bu aradığınız işte mutluluktan bahsettik. Mutluluk dışında mesela aradığınız bir şey var mıydı?
Hayatımın amacını arıyordum.
Evet.
<laughs> Yani bu amaç da böyle nasıl diyeyim böyle kutsal bir şey olmalı ya da neyse artık o yani.
Hı hı.
Yukarılarda bir zirve var ve oraya ulaşacağım ben. O bilgeye soracağım ve ne söyleyeceğini bekleyeceğim gibi bir şeydi.
<laughs>
Sonra gene hani eğitimin ilk videolarından birisi. Yani hayat amacı yaratman gerekir belki de, araman değil yani.
Evet.
Mesela bu benim için gerçekten önemli bir noktaydı. Ve durdum kendime dedim ki ya otuz beş yaşına geldin. Hayat amacımı, hayat amacımı arıyorum diye diye öleceksin yani. E bir yerde durmalı bu. Artık hayatın amacını belki de sen belirlemelisin. Yani burada esas unsur niye sen değilsin? Kendi hayatında neden başrol olan sen değilsin gibi sorgulamalara neden oldu.
Hı.
<laughs>
E, insanın zaten hayat amacını arıyor olması bile aslında kendisinin oyunda var olmamasından kaynaklı. Özne kim? Yani sen eğer özneysin, o zaman sen ben bunu yapmayı tercih ediyorum, benim amacım bu dersin, o zaman bu hayat amacı olur mu? Olay bitmiştir.
Kesinlikle.
Eğitimin ilk videosuydu bu arada.
Evet, ilk videoydu. <laughs> Ondan beri uyandım işte hocam.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Oradan başladı zaten her şey.
Evet, oradan başladı.
Süper, harika. Bunun dışında mesela kendi hayatınızda o bilgisayar işte öğretmeni olma süreciniz, şunu söylediniz çünkü bize hep öyle olduğunu düşünülen ve sunulan bir hayat var.
Hı hı. Hı hı.
İşte toplumsal algı, işte böyle yaşamalısın, böyle yapmalısın, böyle olmalısın.
Evet. Hı hı.
O zaman sizdeki hikayeler tam olarak buydu.
Evet, yani zaten hani mesleki bir gereklilik gibi sıfır birlerle hani düşünmeye alışkan, alışkanlık haline getirmek, bunun böyle bir problem olabileceğine dair, e, bir şey düşünmüyorsun.
Evet.
Var yok, sıfır bir elektrik var ve yok, tamam o zaman bu böyledir gibisinden bir sistem devam ediyor. Ve ne diyor işte bana? İyi bir okula git, mezun ol, üniversiteye git, evlen, şunu yap, böyle çocuğun olsun.
Hı hı.
Yani bu döngü hani otomatik olarak beni böyle standartlaştırıyor ve bu standardı takip ettiğim zaman da, e, gerçekten tatmin olmayan, keyif almayan, yani kendi hayatımdan bakıyorum mesela bir hayat amacım var ve bunu hani elle tutulur bir hale getirdi mesela sizin eğitiminiz.
Hı hı.
Bu benim için çok önemliydi. E, kendim mesela uzun zamandır animasyonla uğraşıyorum.
Hı hı.
Hani çizim, frame by frame animasyon vesaire konularına hani eğitiyorum, kendimi yapmaya çalışıyorum vesaire. Ama ne zaman bir olaya girsem ve hemen diyorum ki aa başarısız oluyorsun, iyi çizmiyorsun, şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani nasıl da kendimi acımasızca hani yargıladığımı, çünkü toplum bana diyor ki ya bu işi yapıyorsun ama ne bunun karşılığı?
Hı hı.
Mesela para mı kazandın ya da şunu mu yaptın yoksa niye yapıyorsun gibi bir algı var. Sonra siz diyorsunuz ki kendinize izin ve zaman verin.
Kesinlikle.
Ve mesela özveri Keyifle bağdaşan bir hikaye, ya hikaye değil tabii, pardon.
<laughs>
<laughs> Şimdi yanlış kullanmayalım. Yani evet, bir gerçeklik yani.
Gerçekliği. <laughs>
Mesela keyifle bağdaşması gerektiğini söylediğiniz zaman ben şöyle düşünüyordum işte no pain no gain. Bize ne öğrettiler? Sonuna kadar zorlayacaksın, çalışacaksın, acı çekeceksin ve ondan sonra belki bir şeyler elde edebilirsin. Sonra dedim ki ya niye bu kadar acı çekmek zorundayım? Belki de gerçekten hani o işten keyif alarak yaptığım zamandır ödül. Yolun kendisidir belki de olay yani.
Olay bu. Kesinlikle. Muhteşem. Ben zaten şu sözcüklerle kurulan cümleden anlamış Muhammed Bey. <laughs> Onu çok net duyup görüyoruz.
<laughs>
Anlamış bir Muhammed Bey dinliyoruz. Harikasınız, muhteşem. Ve şu tanımlamanız da çok iyiydi.
Sayenizde.
Standart hayat.
Hı hı.
Aslında şu an dünyada bizimle beraber nefes alan insanların yüzde doksan sekizinden fazla standart bir hayat deneyimliyor.
Kesin.
Niye? Çünkü diyor ki e, hayat işte böyle. Hayat çok zor. Acı, işte acı olmadan hiçbir zaman başarı olmaz. Bunların hepsi hikaye. Net bir hikaye. Öncelikle yaşam dediğimiz şeyin içerisinde acı yok.
Evet.
Acıyı var eden kişinin zihni. Bu da algılama biçiminden kaynaklı. Niye? Hep ikilik içerisinde işte çok zor. Bir şeyi başarmak için çok çalışman lazım. Peki akıllıca özveri gösteriyorsak keyifli nasıl olur? Üçüncü seçenek olur mu bu?
Çok daha güzel olur.
<laughs> İşte <laughs> olay bu.
<laughs> Kesinlikle çok daha güzel oluyor. <laughs>
Muhteşem. Süper. Peki bu süreç içerisinden en azından en son geldiğiniz şu anki noktaya gelene kadar siz o standart hayat, evet ya hani belki şuna benzer bir şey de söylemiş olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, standart bir hayat yaşıyorum ama böyle olmamalı. Niye? Çünkü yaşam aslında böyle bir şey değil. İnsan zaten bunu çok doğal bir şekilde hissediyor. Yani işte sabah kalk yataktan gece yattığın yatağına kadar belli şeyleri yap ve aslında yaşamak bu. Bak herkes zaten böyle yaşıyor. Halbuki sorgulamadığımız için öyle olduğunu bir taraftan zannediyoruz. Peki siz bu süreçte en son bugün bu noktaya gelene kadar, evet bu çözüm noktası.
Hı hı.
Çözüm bulamadığımız süreç içerisinde neler yaptınız?
Aslında bir sürü kitap okudum. Hani birçok eğitime katıldım.
Hı hı.
Farklı hani kişilerden hani eğitimler almaya çalıştım vesaire. Yani o arayış sadece pasif bir hal değildi. Yani ben eninde sonunda hissediyordum ya bir şey bulacağım ve hani bir şekilde bu anlamlandırılmış hale gelecek.
Hı hı.
Yani siz diyorsunuz ya işte değerli bilgiden sonraki basamak işte o asıl olan kısım diye.
Hı hı.
Hani benim de ama mesela işte şey muhabbeti çok var hocam. Sizde de mesela bunu farkı bu bence zaten bu eğitimin. Hani eğitimi <laughs> övmek için söylemiyorum.
Hı hı.
Herkes bir şeyleri yap. Mesela diyor ki adam işte sabırlı ol, işte özverili ol ya da içindeki potansiyeli açığa çıkar. Nasıl? Hiçbir fikrimiz yok. <laughs> Ya yap yap yap, tamam abi yapacağım, hazırım artık yapmaya.
<chuckles> Evet.
Hiçbir fikrim yok nasıl yapacağım.
Evet.
Mesela karşılıksız sevgi. Ya siz sınırları öğrettiniz bana. Karşılıksız sevgi benim için kesinlikle mümkün bir şey değildi.
Hı hı.
Sonra düşündüm, dedim ki hani sizden sonra insanın duyguları, düşünceleri ve davranışları var. Bu kendi sınırları içinde olan şeylerden sorumlu. Ve karşı taraftaki insanın da bu var. E herkesin buna dair bir hissiyatı varsa ben sınırlarımı bilirsem ve sınırlarıma tecavüz edilmezse ve ben de etmezsem o zaman hiçbir şey beklemeden birini sevebilirim gerçekten.
Bu kadar.
<laughs> Yani karşılıksız sevginin tanımını vermeniz mesela benim için müthiş bir olaydı.
Muhammed Bey çözmüş konuyu, <laughs> anlamış ya.
<laughs>
Evet, kesinlikle öyle. İnsan ilk etapta karşılık beklemeden bir insanı sevebileceğini düşünemiyor, anlamlandıramıyor, bir yere koyamıyor. Niye? Çünkü hayatı içerisindeki tüm insanlarla olan ilişkileri beklenti, menfaat ve çıkar üzerine kurulu.
Kesinlikle.
Ve hatta beklentiyi de çok normal düşünüyor. Tabii ki hani bekleyeceğim. Yani aslında tabii ki bu normal olan değil mi yani? Bak herkes böyle.
<chuckles> Evet.
Herkes birbiriyle bir beklenti içerisinde bir ilişki kuruyor. Hatta şunu çok normalleştiriyor. Yani beni seversen seni severim. Yani benim sana karşı olan sevgim senin beni sevme koşuluna bağlı. Yoksa seni sevmeyeceğim. İyi de sevgi gerçekten böyle bir şey mi? O zaman bu menfaat ve çıkar üzerine beklentiye dayalı bir sevgi.
Kesinlikle.
Böyle bir sevgi gerçek sevgi midir? Gerçek sevgi nedir o zaman?
Evet.
Muhteşem bir az önce girdi yaptığınız zihinsel sınırlar. Yani ilişkilerdeki sevgi dediğimiz şey bile zihne mi bağlı? Aynen öyle.
Kesinlikle.
E, zihinsel sınırın olmadığı bir ilişkide özen, değer, saygı, iletişim, paylaşım, sevgi nasıl var olsun?
<chuckles> Olmuyor işte.
İşte bunu zaten bir zihin anladığında, ha olay aslında zihinsel sınırlar içerisinde bir insana gerçekten sevgiyi var ettiğinde o zaman zaten hiçbir şey, bir beklentin, bir çıkarı, menfaati yok ki.
<chuckles> Evet.
İnsanları bilakis gerçek anlamda duymak, dinlemek, iletişim, paylaşım bunu var ediyor.
Kesinlikle.
Çünkü onun düşüncesi o. O bu düşünceyi tercih ediyor.
Evet.
O düşüncelerle bu duyguyu tercih ediyor. O düşünce ve duygularla bu davranışı tercih ediyor.
Kesinlikle.
Yani meli malı işte o zaman toplumsal algıya gidiyor.
Evet.
Hayır böyle yapmalı.
Evet <chuckles> ama niye?
Hayır bana çiçek almalı.
<chuckles> Evet.
Almıyorsa bir problem var.
<chuckles> Evet.
O zaman beni sevmiyordur.
Evet.
<laughs> Karmaşık eşitlik.
<chuckles> Çıkarımlar böyle oluyor.
<laughs> Olduğu gibi.
<chuckles>
Muhteşem. Peki başka eğitimlere katıldınız, kitaplar okudunuz.
Hı hı.
Hatta birçok insanın yaptığı gibi.
Hı hı.
Peki bu noktada sizi bu hayatınız içerisindeki tamamındaki o aradığınız her şey nasıl sizi üçüncü seçeneğe götürdü veya siz nasıl bir üçüncü seçenek var ettiniz?
Aslında bu da şöyle oldu. Ben bir şekilde işte arayışlar ya da bir sürü eğitim vesaire yaptığım zaman o nasıl kavramının olmadığını çok fazla hani bunun tekrar ettiğini gördüm. Yani X kişisinin eğitimiyle Y kitabını okumak arasında gerçekten o nasıla dair bir fikir yok.
Hı hı. Hı hı.
Herkes güzel şeylerden bahsediyor. Hani kişisel gelişim vesaire, bağ kurmak. Hani gerçekten bunların değerli olabileceğine dair bazı çıkarımlarımız var. Ama bunun nasıl yapılabileceğine dair bir veri yok ortada.
Hı hı.
Ve bu olmadığı zaman da bu kadar böyle hani iyi şeyler söylemenin bir anlamı olmuyor. Gerçekten hani şey gibi, güneş demekle aydınlanmıyor ya zemin. Hani mevzu biraz böyle abi nasıl yapacağız bunu? Yani buna dair bir şey. Mesela sizin ilk eğitiminizde demeniz işte hayatının amacını arama, yarat.
Mesela bu evet şimdi bir şeyler söylenmeye başladı hissi oluyor.
Hı.
Diğer türlü deseydiniz ki işte hayatınız amacı şu olabilir, bu olabilir, böyle devam edelim. A- aynı eğitimlerden birine denk geldim deyip devam etmek zorunda kalacaktım.
Kesinlikle, çünkü bir şeyin zaten nasılını yapacağını gerçek anlamda anlama, öğrenme süreci zaten bu sefer uygulama sürecine gidiyor.
Kesinlikle.
Yoksa günümüzde bunun gibi tabii birçok böyle hani az önce ifade ettiğiniz gibi cümleler var. İşte kendine güvenmelisin, anda kalmalısın. Peki güven ne? An ne? Bir insan nasıl anda kalır?
Kesinlikle.
Yani kaçarak mı?
<chuckles> Kovalayarak mı?
Savaşarak mı? Ve nasıl olacak bu iş?
Kesinlikle.
Hatta bunu bir insanın ifade etmesi bile aslında deneyimleme biçimindeki derinliği gösterir. Yani çünkü o sözcükler ağzımızdan tesadüf eseri çıkmıyor.
Hı hı.
O bile bir algı derinliğinin sonucu. Einstein'ın muhteşem bir cümlesi var ki, e, benden bunu daha önceden duydunuz. Eminim daha önce de hayatınız içerisinde birçok karede, e, görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Bir insana bir şeyi, bir küçük insana anlatabilecek düzeyde anlatamıyorsan o zaman kişi anlamamıştır konuyu.
Kesinlikle.
Konu aslında neyi ne kadar derinlikte algıladığımızla alakalı. Bir şeyin nasılı nasıl var oluyor? Aslında derin, ileri düzey sorgulamalarla var oluyor.
Kesinlikle.
İnsanlar tabii ben sorgulama dediğimde ilk etapta ki muhteşem bir ifadeydi. Sorgulamayla ilgili deneyiminizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Aslında mesela sorgulamanın ben daha böyle felsefi ve bir şekilde böyle hani nasıl diyeyim böyle entelektüel bir e, çaba olduğuna dair bir fikrim vardı öncesinde.
Hı hı.
Ama aslında sorgulama böyle hayatın içinde o an durup fark etmek ve bu yolu seçmek zorunda değilim. Çünkü bana böyle öğretilmiş olması önemli değil. Şu anda ben bu deneyimi böyle yaşamayı tercih ediyorum diyebilmek benim için. Yani siz aslında ben bana mesela farkında olmanın ne demek olduğunu söylüyorsunuz. Ben o an geldiğinde o farkında olma halini tercih edebiliyorum.
Hı hı.
Yani sorgulama bana bunu aslında sağlıyor direkt.
Süper. Peki hayatınız içerisinde mesela evet ya ben sorguluyorum dediğiniz veya sorguladığınızı düşündüğünüz zamanlar var mıydı?
Hı. Hı hı, kesinlikle. Ee, biraz önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
Bir işte durum gerçekleşti ve hoşuma gitmeyen bir durum. Zaten sizin bir eğitim videonuzda da şöyle bir şey söylüyordunuz. Hani keyifli olduğun zaman zihin kodlama iyidir yani. Keyiflidir zaten, yapıyorsun ama hayatta keyifsiz diye tabir edebileceğimiz durumlar yaşayacaksın.
Hı hı.
Asıl ustalık orada başlar.
İstemediğin şeyleri deneyimlediğin zaman, evet.
Evet. Aynen yani ve bu istemediğim bir olay, hani kendime göre bir kurgudan sonra istemediğim bir olay yaşadım. Yani bir hastane deneyimim oldu. İşte bir arkadaşımın, bir öğrencimin başında beklemek durumunda kaldım. Normalde bu bende büyük bir stres yaratan, hani sabaha kadar düşünsenize böyle evinizin sıcak yatağınızın olduğu bir ortamda bir hastayı beklemek durumundasınız.
Hı hı.
Ve hastanede durulmuyor, çok soğuk dışarıda durulmuyor, bir sürü vesaire var ve sabaha kadar burada duracaksın deyince doktor bende şöyle bir hissiyat uya-, uyandı. Şu anda içimde gerçekten böyle öfkelenelim, hikaye anlatalım kendimize, niye böyle oldu, beni niye buldu vesaire vesaire Deme kanalı açıldı. Sanki gözümün önünde. Diğer tarafta dedim ki hayır, bu bir deneyim. Burada yatacağız soğukta, gerekirse çamurun içinde ve keyif alacağız. O gün mesela böyle gerçekten uyuyamadım, işte arabada dondum, çalıştırıyorum arabayı, biraz ısınıyor, sonra kapatıyorum vesaire.
Aynen.
Ya içimde acayip bir keyif var. Ya diyorum nasıl olabilir böyle bir şey? Hani sihir mi yaptınız? O şey geliyor arkanda, o sesiniz geliyor bir yandan da. Ya diyorum nasıl mümkün olabilir ya böyle bir şey? Şu anda ben hani en keyifsiz olmam gereken noktadayım ve keyif alıyorum hayattan. İşte mesela aynı zamanda yakın bir zamanda bir hastalık atlattım. Ateşim var, bir şeyler var vesaire ve diyorum ki olsun. Hani problem yok. Ben bunu böyle deneyimlemeyi tercih ediyorum mesela. Bu gerçekten <laughs> hani acayip bir şeydi. <laughs>
Muhteşem. Anlamış Muhammed Bey. <laughs> Bir insan dediğinizden hemen şu çıkarımı ekleyeceğim.
Teşekkürler sayenizde.
Ne yaşarsa yaşasın aslında neyi nasıl deneyimleyeceğine kendisi karar veriyor. Ama burada karar verme noktasında işte bilinçli zihinle. Bir insan nasıl bilinçli zihinle bunu yapabilir? Yapmış gibi yani şu an evet keyifli olacağım diyerek mi? Hayır, bu, bu işin burada bir zorlama, baskı. Günümüzde insanlar hep şunu şöyle yapıyor işte zorlama. Olumsuzdan kaçıp olumluyu kovalıyor. Bunu zorlamayla. Hayır, hiçbir şekilde bu şekilde bir insan fayda üretemez. Veya akıl zeka aracını kullanmadığı sürece hiçbir noktada algısına derinleşemez. Halbuki bilinçli zihinle bir tercih. Çünkü bir şeyin keyifli olup olmasını aslında kişinin kendisi zihniyle kattığı bir anlam olduğunu fark etmesi inanılmaz değerli bir bilgi.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşte işlenmiş bilgi. Çünkü insan kendisinin bir şeyi nasıl deneyimleyeceğine ve gerçekliğine var edeceğine kendisi karar veriyor.
Evet.
İşte bunu fark eden bir zihin belli bir süre sonra aynen dediğiniz gibi eskiden böyle olurdu, daha önceden böyleydi ama o gün böyle bir deneyim var ettim. Aslında öğrenmek için işte muhteşem bir fırsattı bu.
Evet.
Ve Muhammed Bey öğrenmeyi tercih ederek içinden <laughs> geçtiğinde asıl keyifle.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Yani çamurun içinde bile bir keyif var mı? Var.
Evet, yani
Nasıl baktığımızla alakalı. Ne olduğunun bir önemi kalıyor mu bir yerden sonra? İşte yaşadığımız şeyin istediğiniz gibi olması ve istemediğiniz gibi olmasıyla bir anlamı kalıyor mu böyle?
kalmıyor.
Her şey olduğu gibi.
Evet, her şey olduğu gibi kesinlikle.
O da üçüncü seçenek.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Muhteşem bir paylaşımdı.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Çok keyif aldım.
Sayenizde ben de çok keyif aldım.
Ee, olanı olduğu gibi e, deneyiminizde aktardığınız için size ekstra teşekkür ederim.
Hı hı.
Çünkü bize bu noktada izleyen insanların da çok doğal bir şekilde bizi izlerken yaptığı şey aslında deneyimden öğrenme süreci.
Kesinlikle.
Bu öğrenme kendiliğinden doğal bir şekilde olan bir süreç. Tabii burayı da açmak istiyorum. on yedi on üç yıllık bir eğitim öğretim hayatımız var.
Hı.
Okullarda insanlara gerçek anlamda öğrenmenin ne olduğuna dair en ufak bir bilgi paylaşılmıyor. Bu nedenle insanlar çok doğal olarak ezberlemeyi öğrenmek zannediyor.
Kesinlikle.
Hayatı boyunca eğer ezberlediysem öğrenmişimdir, ezberlemediysem o zaman öğrenmemişimdir gibi. Hayır, öğrenme süreci aslında kendiliğinden ve doğal bir şekilde olan bir süreçtir. Yani insan sorgulamadığı bir şeyi anlayamaz.
Anlayamadığı bir şeyi öğrenemez. E, dolayısıyla insan sorgulamadan, anlamadan, öğrenmeden neyi uygulayacaktı, işte nasıl kısmı, ne uygulayacaktı ve nasıl uygulayacak da dönüşecek.
Evet.
Bu sefer altı mesnetsiz, sorgulanmamış eylemleri veya herkes yapıyor diye taklit etmeye çalışıyor.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Mesela işte günümüzde yine en çok olan şeylerden bir tanesi olumlama yapmak veya ne bileyim bolluk, bereket, affetme veya kuantum, bilinçaltı temizliği gibi gibi. Yani bilinçaltını temizleme çabası bilinçaltının öncelikle özünde gerçekte ne olduğunu bilmemektir. Hiç mi hiç anlamamaktır konuyu. Veya olumlama ne anlama geldiğini hiç sorgulanmamış sözcükleri bir insan istediği kadar tekrar etsin ne işe yarar? Yani en çok şey kullanılan şey işte ben çok değerliyim.
Hiçbir şey. Evet.
Değer ne peki?
<chuckles> Bir fikrimiz yok.
Yani işte o yüzden sorgulamak, anlama, öğrenme, uygulama ve dönüşüm yolundaki ilk adımdır ve eş zamanlı bir şekilde ilerler.
<chuckles> Kesinlikle.
O zaman son sorumu soracağım size Muhammed Bey. Hayatta her şey ama her şey zihni midir?
Kesinlikle zihnidir. <chuckles> Şu anda bunu yaşayarak hani birinci elden tecrübe etme şansım oluyor.
<laughs>
Gerçekten ne durumda olursak olalım, hani ne yaşarsak yaşarım, yaşayalım, hani iyi, kötü vesaire. O an bir durup hani düşünüp farkına varmak, o farkı bulabilmek gerçekten çok değerli bir şey. O zaman insan kendinin efendisi oluyor. Usta oluyor gerçekten. Tabii bu hani uzun bir yol, keyifli bir yol.
Hı hı.
Yani bana mesela bunu öğretmeniz de büyük bir şey. Normalde ben hani çok kendimi zorlayan, sürekli olarak çalışan ve ortaya ürün çıkarmaya çalışan bir insanım. Üretmek, işte sanat üretmek vesaire.
Hı hı.
Ama baktığımız zaman bir yerden sonra artık yaptığım işten keyif almamaya başladığımı fark ediyorum. Çünkü beni toplumsal algı orada itiyor. Yani bunu yapmalısın, şöyle olmalı, bu güzel değil, bu oldu vesaire bir sürü hikaye. Ondan sonraki aşamada ise durup ya keyif almam, almadıktan sonra ne yapayım ki yani? Ben böyle bir şey ortaya çıkardım ve evet süper oldu, insanlar da beğendi, ben keyif aldım. Hayır abi hiç keyif almadım. O zaman bir anlamı yok diyorsun. Ya mutlu olmak, yani burada mesela bir sanat yapıyorsan keyif al, keyif al ve devam et, öğren ve devam et.
Kesinlikle.
Yani öğrenmenin keyifli bir şey olduğunu bana hatırlattığınız için teşekkür ederim ben size.
Keyifle, rica ederim.
<chuckles>
Siz bunu tercih ettiğiniz için ben ayrıca size teşekkür ederim.
Teşekkür.
Çünkü bu noktada öğrenmeyi tercih eden sizsiniz. Ben zihnimi eğitmek istiyorum diyen sizsiniz. Hayatta, yaşamda usta olma yolunda ben keyifle ilerlemeyi tercih ediyorum diyen sizsiniz. Yani bunu size birisi zorlayabilir mi? Hayır. Önemli olan işte o tercih. Yani aslında siz zihin kodlama eğitimine katıldığınız an itibariyle, bu tercihi yaptığınız an itibariyle az önce de paylaştığınız gibi hayatınız zaten bambaşka bir yönde devam etmiş. Ve bu şunu gösteriyor, öyle de devam edecek. Niye? Siz çünkü öğrenmeyi tercih ettiğiniz için. Olay tamamen bu.
Evet.
Ortada bir sihir var mı?
<chuckles> Yok.
<laughs> Bir gizem var mı? O da yok.
<chuckles> Özveri var.
<laughs> Aynen öyle.
<chuckles>
Keyifle, öğrenerek, eğlenerek devam etmek bu oyunda.
Evet. Evet.
Yaşamak başlı başına bir sanattır. Keyfini çıkartalım. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
İyi ki beraber varız.
Siz de iyi ki varsınız.
Sevgili dostlar, bu programımızda şimdilik bu kadar. Bir sonraki Zihin Kodlama üçüncü Seçenek programında görüşmek üzere. Hatırlayın lütfen. <laughs> Hayatta her şey ama her şey zihnidir. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.